Dizi farklı kuşaklara ait iki kadının medya dünyasında çatışmasını konu alır. Lale Kıran, kırklı yaşlarında, yıllarını televizyon haberciliğine vermiş, disiplinli ve tecrübeli bir haber sunucusu. Aslı Tuna, Z kuşağına ait, hırslı, sosyal medyayı etkin kullanan genç
Buralarda biz varız artık. Yeni kuşak.
Eskiler yenilere karşı demek ha?
bir gazeteci adayı. Aslı, Lale'nin yanına stajyer olarak girer ama amacı yalnızca öğrenmek değil,
Savaş başlasın bakalım.
Başlıyoruz.
aynı zamanda Lale'nin tahtını elinden almaktır.
Son bir tur.
Medya sektörünün acımasız kulisleri, hırs, güç mücadelesi ve etik çatışmalar bu hikayenin merkezindedir.
Amacım bir ekip ruhu yaratmak. Kanalıma severek ve isteyerek gelsinler. Neden çağırdın beni?
Başroller: Birce Akalay, Miray
Acı çektirmek için mi?
Sana ihtiyacım vardı.
Daner, İbrahim Çelikkol, İrem Sak, Defne Kayalar.
Canım arkadaşım mısın, yavşaklığına devam mı edeceğim yoksa işine mi bakacağım?
Aslı, stajyer olarak girdiği kanalda sosyal medya gücünü kullanarak hızla yükselir.
Sence ben hayatı çıplak elle tutamıyor muyum?
Lale'nin yıllarca emek vererek kurduğu otorite, Aslı'nın hırslı oyunlarıyla
Neden kirli olan benim ya?
Sen ateşi bile çıplak elle tutuyorsun.
sarsılmaya başlar. Kenan, düşünceli, hem Lale hem de Aslı arasında kalır. Birinci sezonda Aslı, entrikaları sayesinde Lale'yi ekrandan uzaklaştırmayı başarır.
La vie est longue.
Ancak ikinci sezonda Lale geri döner ve Aslı ile yüzleşir.
Sen olmayı, Lale Kıran olmayı bir tek sen taşıyamıyorsun.
Bu defa ikisi de hem kariyer hem de özel hayat anlamında ağır bedeller öder. Dizi adını kuşların uçuş stratejisinden alır.
Bir küçük yıldız olurum belki.
Gençler hedefe kestirme yollarla ulaşmaya çalışırken deneyimli kuşak
Ancak ve ancak dikkat edenlerin bilebildiği.
Herkes kendi cenazesini izlemek ister aslında, değil mi?
sabırla kanat çırpar.